Ee, bugün bu odayı değil de evi çekeceğim. Ne oldu diye. Aa, şuna hayvan doğuyor ha. Neyse. Zaten akvaryumda çekeceğim. Flash olması kötü oldu ama akvaryumun da ışığı kapalı, o yüzden şöyle iyi olur. Ee, bunlar çürüdü falan, kötü oldu ya. Su mercimekleri iyi durumda, çoğalıyorlar. Şöyle su altını göstereyim. Köklerden görürsünüz zaten. Şurada çok var. Bak. Dur. Üstünden göstereyim diyecektim. İnşallah düşmez de düşmedi iyi. Buraya biraz yapışmış su mercimeğe. Ölü yok ama canlıları altta sorulaşıyor. Bak şurada bir tane altta lepistes var. Bizim mükemmel tül kuyruğun kuyruğu çok kötü oldu. Kaplumbağalar artık daha güzel yaşıyor böyle bir de. Birisi yemek yemiyor çünkü hep su altında takılıyor şöyle. Aslında hep su altında yürüyordu. Ama şu da hep böyle suyun üstünde. Şu üstlerde takılıyor böyle. Şu üstlerde, şu üstlerde değil de. Tipe bak. Ve bahçeden bulduğum bir tane Süleymancık var. Hmm. Bazıları yemek yemiyor, bazıları yiyor. Yeme ihtimali var. Yani bence yiyecek çünkü bence güvende gibi hissediyor. Çok korkmuyor yani. Arada bir handling yapmaya çalışıyorum ama yapabildiğim kadar yani. Yapamıyorum. Aslında yapabiliyorum. Elimde gene dolaşıyor iki üç dakika ama bunun bir saat falan olması gerek. Ama bir saat uğraşamam yani. Çok tatlı. Yavru galiba. Yavru olmama ihtimali de var. Ya şunu öldürüyorlar ya bu arada. Boyutunu gö- göstereyim. Bu arada çocuğum ben. Ona rağmen şu kadar yani elime göre. Çok küçük. Elime tırmansaydı şu kadar falan yani. Bu arada başka kedileri hiç gösteremedim ben.
Ben daha adam akıllı göstereceğim bunları. Ya flash var. Ondan da uyanırlar diye korkuyorum. Tiplere bak. Şuraya koyup bekletesim var. Ama onun için sesi kapatmam gerek. Sesi kapatırsam da bunlar da uyanır. Aa, tüye bak tüye. Pamuğun tüyü galiba bu. Ha, büyük kedileri göstermedim ben. Burada bu yaramaza kapıyı açmayı unuttum. Hayvan kaldı burada. Ne zamandır burada ya? Çiş yeri balkonda ya. Gel gel. Tipe bak. <laughs> Gel. Yavrulardan bir tanesi bizim evde olacak. Aha. Geliyor anne. Göbeği kocaman. Bunun da iki kişiyi nasıl seveyim ya? Teker teker gelin. Teker teker gelin lan. Teker teker. Çok tatlılar ya. Ben bunları bekliyorum da. Bir uyansalar. Şunu çalasım var ama. Ee, bu arada Pamuk etrafı işemeye başladı. Şurada çiş. Allah düşüyorum. Düşüyorum. Allah gene düşüyorum. Şurada çişi var. Çok uzakta değil. Ee, çok uzakta gibi gözüküyor buradan. Nerede yapabildiğim son zoom'u göstereyim. Allah! Şu. En fazla şöyle bir zoom yapabiliyorum. Çok fazla değil yani. Heh, tamam. Nasıl oldu galiba. Bu bu arada böyle buradan koltuğa uzandım ya. Ayağıma doğru geliyor. Yerde yatıyorum ya, ayağım direkt kafama geliyor falan. Baya beni takip ediyor. <laughs> Bak. Normalde bir problem yok gibi. Ee, bu bu baya bu ikisi yürümeyi öğrendi falan. Siyahlıkları o kadar fazla değil. Normal bir blue point. Ama bu bayağı bir siyah oldu. Büyüyünce ku, kuyruğu simsiyah olabilir. Kulağı bile simsiyah olabilir bu blue point'in. Ee, ama biraz böyle cinli gibi bakıyordu böyle. Ama şimdi biraz düzeldi. <laughs> Bakış, bu bakıştı ya.
Elime alıp oynamak isterdim ama yatıyorlar. İyi ki. Allah, tamam abi, tamam. Abla. İyi ki bunda da O B S'deki gibi kasma sorunu yok. Bir an aklıma geldi şey, lan ya kasarsa falan oldum. Unuttum. Ama netlemiyor. Bu ıı, ne oldu buna bilmiyorum ama e, çok korkak oldu. Ay korkak oldu demişim. Hiç korkak olmadı. Elimde duruyor falan. Arada sırada zıplıyor yani. Sadece Crested Gecko gibi. Bunları yabancı ülkelerde böyle çoğaltıp çok güzel, yani en başında çok güzel bir ortam yapıyorlar, çoğaltıyorlar ve üretimi başlatıyorlar. Neyse de işte böyle bu, bu canlıları da gene şey gibi, Leopard Gecko gibi, Crested Gecko gibi İnternette hatta pet shoplarda bile satıyorlarmış. Orada yabancı ülkelerde tüm canlılar yasal olduğu için. Hmm, kaplumbağalar bu arada rahat gibi ya. Motor fazla şey yapıyor gibi gelebilir ama o kadar da fazla bir şey yapmıyor. Bak zaten bu rahatsız olsa şuraya falan gider. Dinlenmek için arada şuraya gidiyor. Ee, lan sen hala yemek mi yiyorsun? Böyle arada sırada kapanıyor bunlar. Lan video çekiyor şu an. Şu ışığı da açayım. Hı. Flash olduğu için ışık açıkken kötü gösteriyor. Bu kapanıyor bunlar. Normalde kapanmaması gerek bence. Aha vatozlar. Vatozlar çok tatlı ya. Bana böyle yavru küçük vatozlar çok tatlı geliyor. Cüce vatozlar ayrı bir tatlı oluyor. Ee, tül kuyruk cüce vatozlar apayrı bir tatlı geliyor. Çok tatlı geliyorlar. Üstte şöyle bu arada su mercimekleri şu durumda. Çok iyi ürüyorlar. Bir tane bir e, YouTuber var. YouTuber değil de TikTok'tadır büyük ihtimalle onun orijinali. Böyle Lepistes akvaryumunun üstü tamamen dolmuş. Şekiller falan yapıyor. Portal yapıyor.
Ee, üstte şey var böyle, bunlar tamamen dolmuş. Şekil yapıyor. Ortasında da bir portal yapıyor. Aha. Bak suyu hep oradan içiyor suyu. Annem dolapta su kalmadı diye oraya su koydu ama o hep oradan içiyor. He. Şu karalar çok sevimli. Ee, yarın da e, Dev Afrika kara salyangozları falan olan videoyu çekebilirim. Yani bizim eve yani. Ne bileyim. Şu an annemdeyim. Normalde burada durmuyor. Tipe bak. Neyse on dakika olmuş. Ben bir o, o kedileri elime almadan duramam ben. Bekleyeceğim lan. Ki, e, Huawei'de durdurma diye bir şey var yani. Bir şey olduğunda durdurabiliyorsun ama bu iPhone'da yok o özellik. Neyse şunun yatışını zoomlayarak bitiş yapacağım. Bu arada kesin buraya bir yere de işedi o. Çünkü hmm, çok kötü bir koku geliyor. Eh, yoruldum lan. Eskiden bizim bir e, çiyan vardı, kaçtı. Erasus vardı, erkek, kaçtı. E, bizim bir kedi vardı dört yıl önce, videosu da var. Mırmır kaçtı. Bir tane daha kedi vardı, kaçtı. Bahçede bir kedi vardı, kaçtı. <laughs> Deliriyor. Deliriyor. Az önce bu sallanıyordu böyle vırr diye. Aha. Uyandı ya. Uyandı, tipe bak tipe. Hadi hadi yat. Mi, hayır mi yok. Mi yaparsan o, o bayağı uzuyor. Bu mi diyor, bu mi diyor falan. Neyse o, o, o. Tir, titriyor böyle. Aha uyandı. Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Efekt flashlı olunca efekt vermiş gibi oluyor da. Ya dedim mi etkisi başladı. <laughs> Çekme lan kapat diyor. Ya bir kapatayım artık, on iki dakika oldu. Bu arada bu kadar parlamıyor gözleri. Bu Siyam kedisi olacak bu arada. Diğerleri ya ışıktan çok rahatsız oldular. Bak bu ağzını falan oynatmaya başladı.
Bak ağzını oynatıyor ha. Neyse. O tipe bak. Geldi. Bu arada bu kadar yakın değil. Böyle gel lan buraya. Uzakta yani bir metre falan var, bir buçuk metre. Metre. Allah. Lan bir netlesin kapatacağım. dört dakika falan oluyordu videolar. Ee, artık sıkıldım dört dakika olmasından, on üç dakika yaptım. Çok karmaşık oldu. Bir onu gösterdim, bir onu gösterdim. Tekrar onu gösterdim falan. Olsun. O buraya bak, buraya. Gel gel. Tamam.